Dedi.
Sağ olsun. Geçen gün de telefonla konuştuk.
Burada da mesaj atmış. O da o da sana selam söylemiş.
Sağ olsun. Onu da keyifle, zevkle anıyoruz.
Hep bizimle birlikte.
Bodrum'da şimdi galiba.
Evet, evet.
Bodrum'dayken konuştuk onunla.
Evet. Şu an tatil yapıyor kendisi.
Onu da özlemle anıyoruz. Onu da
Arka Sokaklar yeni sezon ilk bölüm nasıl buldunuz? Fikirlerinizi mutlaka merak ediyorum. Mesut diziye tekrardan dönsün isteyenler yorum kısmında ve like kısmında kendini belli etsin ki bakalım kaç kişi istiyor. Belki sayımızı gösterebiliriz. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçmek istiyorum. Dizi yeni bir başlangıç yaptı. Yeni olaylar, yeni sahneler ile merak uyandıran sahneler hepsi ve daha fazlası olacağını belirtti. Hüsnü Çoban ve Rıza Baba'nın yaptığı canlı yayında artık Mesut'un diziye dönmeyeceği belirtildi. Ama bence bu bir oyunun parçası olabilir. Mesutsuz dizi olmayacağı gibi Arka Sokaklarsız da dizi olmaz. İzleyenler merakla bekliyor diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça